bir şey söyleyeceğim. Bir tane uygulama yükledim. Tamam mı? Gece uyurken selat falan değil ha. Gece ya ben şimdi böyle bu alerjim başladığından beri bazen horlayıp kendimi uyanıyorum. Ben onu hiç horlamam. Hep böyledir ya ben normal hiç horlamam bir. Birkaç gündür kafam takıldı. Ulan dedim ki e, bir şey yapayım. Söyle adını. Kendi uyurken sesimi kaydedeyim. Öyle programlar var ya senin uyku kaliteni falan gösteriyor. Ya ben biriyle gece İşime cin girmiş başımadır. <laughs> Neyse kaydetmiş. Dedim ki hani ya ne ağırlayacağım lan en fazla böyle bir falan yapmışımdır bir kez. Yorgundum herhalde. <laughs> Arkadaşlar 4 saatlik uykunun 3.52 ya 3 saat 52 dakika boyunca horlama raporlaması verir mi ya? <laughs> çok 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 mantıklı. Çok mantıklı değil çünkü yani hani dedim, mümkün değil böyle bir şey. Dur bekle ya lan orlamamı açmam bekledir. Bir tane ses vardı onu bulacağım. İlk gün. Heh. Bak 3 saat 53 dakika uyumuşum o gün. Uykuda konuşma. <laughs> Şimdi bak. <laughs> Bu sesi geldi mi? Geldi mi size? Bak dur bir daha aç açacağım. Geldi mi o ses? Pezenkler. Discord. az önce geldi. Ne diyorsun abi? Ha, size diyorum diye çete çete pezevenkten mi? Ben Discord'da duyulmuyor. Sizden başka pezevenk var mı? Orada ne diyorum? Oturduk 10 dakika 15 dakika bunu çözmeye çalıştık ama bak. Estağfurullah. bir de gecenin tam üç buçuğu yok da üç buçuk değil sekizmiş lan. Sabah sabaha doğruydı ya. Bak şimdi burada sabah neye gidecektik biz bir işimiz vardı. Eve. Ha eve gidecektik. Bak. Hadi. Tamam vallahi kalktım ya. <laughs> Bu ne? <laughs> Ağrı 1.3 olmuş tam kalktım. Baksana abi. <laughs> ne diyorum şimdi ben? Ben eşek Ne? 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 Yalvarıyorum bir 15 dakika daha uyuyayım lütfen diye. Neyse bu programı yükledim. Yani şimdi size açamam ama bir horlama böyle bir şey yok yani. Bir sıkıntı var bu normal değil. Bir tane uzun koyduğun var. Evet o ne oğlum o. <laughs> şey. o benim, ben olamam o ya. Uygulama. Siktir et uygulama bilmiyorum şimdi nedir ne değildir. Adı ne? Ya olay ne biliyor musun? Telefonu şarja takıyorsun. Köşene koyuyorsun. On, o senin uyuduğunu anlıyor. Nasıl anlıyorsa. Başta diyor böyle derin uyku diyor. Böyle hep zaten ilk gözümü kap uykuya dalış sürem üç buçuk dakikaymış. Nasıl bir uyumaysa o. Üç buçuk dakikada uyuyorum. Geri kalan sürede ben yokum. Yani hani şimdi gece aldığı sesleri dinliyorum. Korkuyorum yani. yani bu normal değil. Garip garip konuşmalarım var. <laughs> Mesela böyle bir ses çıkıyor. Niye bilmiyorum. Şey i̇şte atak bir şeyler oluyor. <laughs> yani değişik. Bir de benim uykum çok yoğun. Sarı ve iki falan değil oğlum. Tribe girdim. Üç gündür kendimden soğudum. Yüklemeyin oğlum. Kendinizden soyuyorsunuz ya. Kategorilerini söyleyeyim baksana neleri kaydediyor. Uykuda konuşma diye bir kategorisi var onu kaydediyor. Horlamayı kaydediyor. Ondan sonra... Kendileri kaydediyor. Ha bu benim <laughs> şu işte bir daha. <gülüyor> <gülüyor> ne dediğim konusu hiçbir fikrim yok. Garip garip şeyler ya. Uyanık ya. uyku ve derin uyku diye bir şey var. Derin uykum hep 3 saat. Yani 3 saat derin uyku. Öksürme varmış. Açmayayım bunu. Ne, nasıl öksürdüm bilmiyorum çok. Lan diye öksürmüş olabilir. <laughs> garip yani. Söyle merak etme. Oğlum var işte store'dan açın bakın. Bu uygulamanın adı neymiş ben? Tamam söyleyeyim oğlum yani. Sleep, sleep cycle diye bir şey. Bir sürü var. Gece uy uyumadan önce böyle araştırdım. Bedava sandım amına koyayım. Tıkladım. Param da gitti. <laughs> Almış oldum. Bilinçaltı ona ne falan olmuştu. Bilmiyorum. Abi sanırım anne ile ilgili bir şey söyledin. Çözemedik. Ya oğlum rüyada konuşursun. Var mı bizim Discord'da gece uykusunda çok konuşan? Bir tık horlama var abi ya. Ben Kim... çok konuşuyormuş. Böyle diyorlar da hiç tek gelmedim. Allah aşkına şu uygulamayı kursana. Bak <laughs> Ne olur kur. Abi, Korkma oğlum bak kur. Dinleriz birlikte. Çok komik bir şeyler daha oluyor. Daha uyuyamam. Yani ya niye olur. uyuyamazsın? Ne alakası var ya? Helal. Abi orada saçma zaman bir şey duyuyorum. Tövbe estağfurullah. Nasıl? Bismillahirrahmanirrahim. Olmayı var abi biliyorsun. Ya fulundarı... Aslında içinden oh. çıkıyor değil mi? Oğlum fulundarı yükleyelim lan onu. Ah ah yapıyor sürekli ya. Onu, <laughs> onun bak harbiden çok güzel serisi yapılır ya. Fulundarı kuralım. O nasılsa gelecek bende kalacak bir iki gün. Şu uygulamayı... Ya burada arada işe aldık ama koyayım da neyse. uygulamayı kuralım ona. Ya kuralım derken benim telefonu iliştiririz yanına. Ahlıyor oğlum çocuk bütün gece. Ha, ha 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 falan yapıyor sürekli böyle. Ya canavarlardan kaçıyorsa kardeşim benim. Ya. Ne bileyim neden kaçıyor da <laughs> ya da <laughs> Ya da bir canavarı yakalamış. <laughs> yakalamış ya da canavarı. Ha, ha ha diye böyle bir uykum var ya. Abi belli aldığım kirası <laughs> ne kadar? Pulundar <laughs> ya. Mazlumum ya da mazlum ha. <laughs> Canavarlık yapıyor. Bizim ününde bilmem ne bilmem. Ne. Benim ablam çok konuşuyordu. Bir ablam Fransızca konuşuyordu. Ben ona çok dilime giriyordum. Şimdi bilmiyorum Fransızca da. Ulan ha biri mütercüm tercümanlık okuyor. Lise Fransızca, ortaokul Fransızca. Kızın artık Türkçesi gitti. Fransızca rüyalar görmeye başlamış. Böyle titirime giriyordum yani. Böyle garip garip gırtlakla konuşuyor falan. Salut, merci beaucoup. Bana yorgun ve uykusuz olunca herkes konuşur abi. Bu arada ben bak bu küçükken... Rüyayla bağlantılı, küçükken, bağlantılı mı sizce? Ha, neyi söylüyordu? Ne abi? Rüya yani? rüyayla bağlantılı mı sizce konuşmalar? Vallahi, e, işte i̇şte ben hep şeyi görüyormuşum. Raşat, Raşla. Daha barbat zaman o kadar ciddiye alıyormuşum ki demek ki abi. Küçükken ben orada... Ra, zaten Ra Raşat, Raşla <laughs> benim taktik zaten bana koyayım. Raşla deyince koşuyorduk onu duyarsın. <laughs> ben rüyamda hep öyle diyormuşum. Ya, raşla, Raşla, Raşla falan diyormuşum. Artık oh. Rüyamda kimle savaşıyoruz? Kimi yeniyoruz? Orasını bilmiyorum. <laughs> ya ben ben yaşıyordum çünkü hani ne bileyim mesela mutfağa falan işemişliğim var anlattım hepsini. Uyku çok garip bir şey yani. Bende çok farklı. Ben mesela uyurken bir etkileşim oluyorsa etrafta onu direkt olarak bedenen yapıyorum. Yani oluyor. İşte ya da rüyamda bir şey görüyorsam, e, dö dövüşüyorsam biriyle dövüşüyorum harbiden. Yumruk mumruk at atıyorum ne bileyim tekme atıyorum yorgun uyanıyorum bazen Aa, amına koyayım dayak yemiş gibi Yüksek ihtimal ondan oluyor Allah korumuş abi Sizde rüyada şey oluyor mu? Ne? Yumruk atarken adama gücü yetmeme Benim gücüm yetmiyor bazen <laughs> Ya ay yerim seni ya gücüm yetmiyor. <laughs> rüyada düşünsene <laughs> merdi. Vuruyor vuruyor, vuruyor vuruyor Yumruk atarken yavaş gidiyor atamıyorum falan Oluyor Yumruk sallamaya çalışıyorum e falan 10 insanın 8'i bu arada mutlaka bir yerden düşüyordur şunu anlatmaya çalıştım az önce. Rüyamda işiyorsam gerçekte de işleyebiliyordum. Yani şimdi öyle bir şey yok tabii son 25 yıldır falan. da bayağı bulduğum her yeri işiyordum ben mesela. Ama rüyamda da çişini yapıyordum. Şeydir ya, her yastığa, mastığa vuruyorsun. vuruyorsundur. Yumuşak yani lan vuramıyorum. Hayır. kendim vurma değil de bayağı hani böyle vururken adama vuramıyorum, gücüm yetmiyor falan. O görmüyor oğlum ya? Herkes görüyor diyordu bunu Instagram'da falan. Oğlum genelde şeydir böyle rüyalar, tersi işler. Yani bir şey ulaşmaya çalışırsın ve hiç ulaşamazsın. İşte böyle tam dokunursun yok olur. Tam gidersin <laughs> başka bir şey olur. Garip şey bir dünya ya. Abi Ney? Sebşin kafası gibi ben rüyada o, rüyada e, ta, oldu işte tabii on bir tanesini hatırlıyorum çocukken. Bir şey Mesela ben evde uyuyakalıyorum. Babamın anahtarı yok. Babam geliyor böyle evi yıkacak artık. Zillere basıyor bilmem ne giriş katında oturduğumuz için de beni görüyor. Salonda uyuyorum. Ama ben rüyamda babamla zaten konuşuyorum. Anladın mı? Camdan aynı şeyler. Yani babamın durduğu konum, benim yattığım yer, kurduğumuz iletişim. Oradan bana Tuğkan Tuğkan diye bağırıyor. Ben ona cevap veriyorum falan ama aslında onlar rüyaymış. Yani ben uyandığım zaman gerçekten babama şey dedim. Baba kaç defa açacağım kapıyı? Onu diyor mal mısın amına koyayım? Bana kapıma açmadın. Açtım diyorum ya. Niye girmedin içeri diyorum. Oğlum açmadın diyor. Böyle birkaç olayım var 3-5 tane. Şey diyorum ben. Ha, lan Rüyadayım lan biliyorum amına koyayım. Bir de o var. Olayım o da oluyor ben. mu size? Rüyadayken rüyada olduğunuzu bilmek. Bir kere oldu ya. Bana da bir iki <laughs> defa oldu. Rüyadayım amına koyayım vur geç falan diye oldu. <laughs> yani vur geç dediğim anlamı değil. <gülüyor> <gülüyor> Şimdi <Hayır>. Yüksekten <laughs> Şimdi yüksekten atlayacağım. Evet evet birkaç kez yaşadım çok oluyor. Rüya garip bir şey ya. Son 6-7 aydır yani bu son 6-7 ay değil pardon buraya taşınmadan önceki 6-7 ayda rüyalarımın hiçbirini hatırlamıyordum ki rüyalarımı hatırlayan birisiyim. Ee, artık bölük pörçük gelip gidiyor onun sebebi ne acaba yani rüyalarımı hatırlamıyorum. Çok nadir. En güzeli rüyada uçmak. O biraz uyku zaman diye biliyorum abi. bilmiyorum bu arada. Ya bir de adam gibi uyuyamıyoruz ya düzensiz uykular, yorgunluk alakalı. falan aynen saçma salak 3 saat uyuyorsun 2 saat uyuyorsun.